Tatlı kızım. Aşkım. Meleğim. Çok yaşa, iyi yaşa. Kısmetli, bereketli, şanslı yaşa. Canımın içi. Pamişi. Aşkım. Tatlıcığım. Anneciğim. Canımın içi. Annemiş pamiş. Annemiş pamiş. Annemiş tatlı. Annemiş güzel. Annem. Kızım. Aşkım. Meleğim. Bebeğim. Yeme anneciğim, yeme yeme, meme ye meme. Canımın içi. Hanimiş bu tatlı pamiş ya? Hanimiş ya? Neredeymiş? Pamiş. Anne. Anneciğim. Tatlı kızım. Tatlı kızım. Cici kızım. Bal kızım. Şanslı, kısmetli, bereketli kızım. Canımın içi. Rabbim güzel yazılar yazsın sana. Kısmetin hep bol olsun. Açık olsun yolun. Canım benim. Anneciğim. Uzun ömürler versin Allah'ım sana. Annem kazadan beladan korusun annemi. Akıl fikir ihsan eylesin. Güzel yazılar yazsın. Canım benim. Aşkım. Meleğim. Tatlı. Tatlı pamiş. Cici pamiş. Aşk pamiş. Aşk, aşk. Kızım benim. Canımın içi.